Öğretmenimi çok seviyorum.
Öğretmenimi çok seviyorum.
Böyle istediğimiz şeyleri yaptırıyor.
Öğretmenimin en çok İngilizce öğretmesini seviyorum bize.
Öğretmenime en çok açık gönüllü olmasını seviyorum.
Ee, öğretmenimiz disiplinli, her konuyu daha detaylı anlatıyor.
İngilizce'de bir de değişik oyunlar oynatıyor. Değişik şeyler yaptırıyor.
Mesela oyun oynatıyor bize. Kimseye şey kullanmıyor. Birisini seçip de diğerini dışlamıyor.
Öğretmenim olmasaydı konuları daha iyi öğrenemezdik.
Kitaptan öğrenebilirdim. Ama daha iyisi öğretmenimden öğreneyim.
Kitaplar öğretmenimin yerini tutmazdı.
Öğretmenim olmasaydı hiçbir şey öğrenemezdim.
İsraf yapmamayı öğrendim. Suları fazla açmamayı, ışıkları gereksiz yerlere açmamayı öğrendim.
Hem daha az enerji harcıyoruz hem de geleceğe miras.
İsraf etsek kaynaklar tükenebilir ve biz de hayatımız zorlaşabilir.
Öğretmenler Günü öğretmenlere yapılmış bir gün.
Öğretmenler Günü'nde öğretmenimize iyi davranabiliriz ve onu da mutlu edebiliriz.
Öğretmenler Günü'nde öğretmenime şiir okuyacağım.
Öğretmenimize ona olan sevgimizi anlatabiliriz.
Öğretmenim olmasa Fatih e, şey çok fazla bilgili olmazdı.
Öğretmenim, Öğretmenler Günün kutlu olsun.
Öğretmenim, Öğretmenler Günün kutlu olsun.
Öğretmenim, seni çok seviyorum. Öğretmenim, Öğretmenler Günü
kutlu olsun.